Sabah uykudan bu sözlerle uyandım. İki ayda bir değil, topla gel kalbini bana. Her anın her saniyesi unutmadan yazdım ve sonra gönlüme gelenleri ekledim. Nacizane ben yazdıklarımı size yazdım ama yukarıdaki satırları kim söyledi, ne için söyledi bilmiyorum. Ellerinden öperim canım babam demiş efendim.
Allah razı olsun. Evet, iki ayda bir değil, gönlünü topla gel. Gönlü toplamak demek, sevgileri, gönlündeki sevgileri bir araya getirmek demektir. Bütün sevgileri birleştir ve bana yönelt demektir. Rabbimiz kendine davet ediyor, huzura davet ediyor demektir. Gelen hitap, onunla, o sesle, o hitapla uyanmışsa, hitap ruha gelir, ruhtan gönüle gelir. Gönülde biz onu hissederiz ya da onu söyleriz. Söylemiş oluruz. İradesizdir o zaten. Onu söyleyerek uyanıyoruz. Ya da onu işiterek uyanıyoruz. Aslında o hitap devam ediyor. Uyandığımız için, akıl devreye girdiği için o an kesiliyor. O hitap devam eder. Gönüllerdeki sevgiyi toplayınca, ona yöneltince huzura layık hale gelmiş oluruz. İnşallah rıza yolunda hep beraber yürümeye çalışıyor, koşmaya çalışıyoruz. Huzura layık hale gelmeye çalışıyoruz. Gönlümüzü, nefsimizi layık hale getirmeye çalışıyoruz. İnşallah kardeşlerimiz yavaş yavaş bu aşkla, bu muhabbetle şahit olmaya başlayacaklar. Huzura, huzura çıkmaya şahit olacaklar inşallah. Ne zaman Allah böyle huzura kabul eder, o mutlaka onun bileceği şeydir. Ama bu kulun haline göredir. Kul kendini buna layık görmeyebilir. Eksiklerinden dolayı, yanlışlarından dolayı layık görmeyebilir. Ama şahit olacaklar ki o eksiği, o yanlışları Allah yok sayar. Asıl o imanına, muhabbetine göre, aşıklığına göre muamele eder. Yoksa hiç kimse mükemmel değildir, olamaz. Melek değildir, melek olamaz.
Ama Allah onu kendisine abd olsun diye yaratmış. Onun abd olmak için, Allah'ın sevgisini kazanmak için, Allah'ın sevdiği gibi yapmaya çalışırken, o çabasını, gayretini sarf ederken, seni seviyorum ya Rabbi, seni istiyorum derken, her şeyden vazgeçerim, canımdan da vazgeçerim, dünyadan da vazgeçerim, buna beraber cennetten de vazgeçerim, ben seni istiyorum dediğinde huzura layık hale gelmiş gönül, o gönül huzura kabul edilmeye layık olmuş olur. Gönül bu hale geldiğinde kardeşlerimiz bilmeli ki her an bir şekilde huzuru alabilir. Her an bir şekilde tecelli edebilir. Tecelli edince buna şahit olacak zaten. Bu ister uyurken olsun, ister ayıkken olsun, ister ikisi arasında yakaza halinde olsun, o fark etmiyor. Nasıl gerekiyorsa ona öyle muamelede bulunur. En azından böyle bir sefer, iki sefer Rabbi ile muhatap olunca, Rabbi ona özel olarak tecellide bulununca, o da Allah'a dost olduğunu anlar, bunu tadar, bunu yaşar. Çünkü Rabbi özel olarak ona muamelede bulunmuş. Böyle olunca iman, ilmel yakinden aynel yakine çıkmış olur. Eğer bir de tecelli onun gönlüne olursa, onu tatmış olur, hakkal yakin olmuş olur. Hem aynel yakin hem hakkal yakin tatmış olur. Bütün dünya bir araya gelse, bütün şeytanlar bir araya gelse ona bir vesvese veremez. Neden? Şahit olmuş. Rabbinin tecellisine şahit olmuş, muamelesine şahit olmuş. Kim ona vesvese verebilir? Kim onu şüpheye düşürebilir? Ve o bir daha Rabbinden başka tarafa dönemez. Onun işi bitmiştir. Gönül bir kere Rabbinin tecellisiyle muhatap olduğunda artık hiç kimse bütün dünya bir araya gelse başka tarafa döndüremez. O bütün çabasını, gayretini sarf etse bir an bile istese de Rabbini unutamaz. Evet, artık Rabbi onu layık görmüş çünkü. O onu tutuyor. O artık Allah'a ait ehlullah, Allah'ın ehli olmuştur. Bizim de derdimiz bu. İman bir aynı yakin mertebesine gelsin.
Söyledim. Hiç kimse, hiçbir şeytan ona vesvese veremez, başka tarafa döndüremez. İmanını kurtarmış olur. Son nefeste imanını kurtarmış olur. Son nefeste zaten şeytan gelip vesvese veriyor. Resulullah Efendimiz öyle anlatmıştı. Vesvese veremeyince zaten onu tatmıştır, onu yaşamıştır. Hiçbir şekilde hiç kimse onu başka bir tarafa döndüremez, yöneltemez. Allah'tan başka tarafa. Her zerresi Allah'ın tecellisiyle dolar, aşkla dolar, rahmetle dolar. Kendinde Rabbinin güzelliğinden başka bir şey göremez, şahit olamaz. Bütün varlıkta Rabbinin tecellisine şahit olur, muamelesine, rahmetine şahit olur. İçinde erimiştir. İnşallah yolculuğu böyle yapacağız. Kulluk yolculuğunu, insan olma yolculuğunu. Abd, Allah'ın abdi, aşığı, şerefini Allah'a aşıklıkla almış, imanıyla almış. Allah'ın yeryüzündeki halifesi, Allah'ın güzelliği üzerinde görünür, tecellisi üzerinde görünür, isimleri üzerinde görünür. Görünür ve aydınlatır. Aynı zamanda örnektir. Bulunduğu yere o nuru Allah onunla saçıyor. Allah isimleriyle, güzelliğiyle ona tecelli ediyor. İsimleri, evet, nur tecellisi. Onun üzerinden de saçıyor. İkram ediyor. Onu vesile ediyor. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, aşkı, muhabbeti, zatının tecellisi, isimlerinin, esmasının tecellisi, bütün kardeşlerimizin gönlüne olsun, üzerine olsun, bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Allah nuruyla bizi bir ve beraber eylesin. Rahmetiyle, o aşkıyla, muhabbetiyle bizi bir ve beraber eylesin. Bizi kardeş eylesin. Birbirine rahmet olan, cennet olan, ikram olan, nimet olan kullarından eylesin. Allah'a giderken vuslat yolunda, sirat-i müstakimde, Allah'a varma yolunda, cennet yolunda birbirine yardım eden, birbirine destek olan kullarından eylesin. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.